Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yazılı haftası geldi çattı. Biz son ünitenin yani etkileşimlerin son bölümünü atmamıştım. Yazılı öncesi bunu atayım çalışırsınız ancak burada çok bilgi yok arkadaşlar. Konunun asıl kısmı bundan önce attığım. Yani iyonik bağ, kovalent bağ, Lewis, adlandırmalar, bileşik polarlığı veya polarlığı. Buraya kadarı çok iyi öğrendiysen burada çok rahat edeceksin. Burada çok az sayıda bilgi var. Kısa bir video olacak zaten, hemen öğreneceksin. Ama tekrar ediyorum. Eğer bundan önceyi çok iyi öğrenmemişsen burası da sana biraz karmaşık gelecektir. Lütfen özellikle bileşik polarlığı, apolarlığı, kovalent bağ, iyonik bağ gibi kavramları iyi öğren. Burası sana çok kolay gelecek. O zaman bunu anlatalım hadi. Sonra Milli Eğitim'in yayınladığı senaryolardan biraz soru çözelim. Farklı bir videoda, bu videoda değil. Yazılımıza iyice hazırlanalım ve gidip 100-100-100 alıp gelelim değil mi? Hadi gel moleküller arası etkileşimler. Arkadaşlar tüm maddelerin atom, molekül veya iyondan meydana geldiğini söylemiştik. İşte bu türler kendi türleriyle veya başka türlerle etkileşim içindedir. Yani sen suyun içinde tuz çözdün örneğin. Suyun içinde tuz çözdün. Burada su molekülü su molekülü ile çekim halindedir. Su molekülü tuzla da çekim halindedir. Tuzun içindeki sodyum ve klor iyonları da su halinde suyla çeker. Bunlar iyonik veya kovalent bağ değildir. İki su molekülünün birbirini çekmesi veya su molekülü ile sodyum iyonu arasında veya su molekülü ile klor iyonu arasındaki etkileşimler zayıf etkileşimlerdir. Bunlar da güçlü etkileşimler gibi elektrostatik kuvvetlerdir aslında. Yani artının eksiği çekmesi sonucu oluşur ancak iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağa göre çok çok daha düşük kuvvetli olduğu için çok zayıf etkileşimlerdir. Bunlar arkadaşlar maddenin fiziksel özelliklerini belirler. Maddenin erime kaynama noktasını belirler. Ne bileyim birbiri içerisinde çözünüp çözünmeyeceğini, ne kadar çok çözüneceğini, ne kadar yüksek sıcaklıkta eriyeceğini belirler. İşte bugün işleyeceğimiz konu moleküllerin arasında bulunan bu etkileşimler veya başka bir adıyla zayıf etkileşimleri işleyeceğiz. Şimdi maddelerin arasında oluşan etkileşimler bu maddelerin türlerine göre adlandırılır. Eğer maddeniz, bu etkileşimi oluşturan maddeniz polar bir bileşikse biz buna kısaca dipol diyoruz polarlara. Apolar bir bileşik veya soygazsa biz buna kısaca indüklenmiş dipol diyoruz. İyonik bir bileşikse iyon diyoruz. Şimdi zayıf etkileşimleri işleyeceğiz. Maddelerin birbirini hangi zayıf etkileşimle çektiğine bakacağız. Bu maddelerden apolar olana kısaca veya farklı bir isimle indüklenmiş dipol diyeceğiz. Kısaca olmuyor tabii. Apolar indüklenmiş dipol diye kısaltıyoruz. Neyse öyle yani. Apolar bir molekül görürsen indüklenmiş dipol diyeceksin. Soygaza da indüklenmiş dipol diyeceksin. Polar görürsen adına dipol diyeceksin. İyonik bir bileşik görürsen adına iyon diyeceksin. Bakın Milli Eğitim'den aldığım tabloda örnek olarak vermiş. Helyum soygaz, apolar molekül ve soygazlara indüklenmiş dipol diyorduk. İndüklenmiş dipol. Diğeri de soygaz, diğeri de indüklenmiş dipol. Arasında oluşan iki helyum atomu arasında oluşan etkileşime indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşim diyoruz.
O2 hatırla hatırla hatırla, ne demiştim ben sana? Element molekülleri apolar moleküllerdir. Apolara ne diyorduk? İndüklenmiş dipol diyorduk. O zaman O2 O2 ikisini de indüklenmiş dipol dediğimiz için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi diyeceğiz. Mantığımız bu. H2S hatırla. H2S'te S merkez atom olarak alıyoruz ve Lewis nokta yapısını yazdığımızda merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti kalıyor. Bu ortaklanmamış elektron çiftinden dolayı polardı. Hatta şöyle bir kısa yolumuz vardı. Merkez atomu sinop olan bileşiklerin en azından müfredatta bizim karşımıza çıkabilecek bütün bileşikler polardı. Merkez atom S polar. Polara ne diyorduk? Dipol. Bu da polar. O zaman burada oluşan etkileşim dipol dipol etkileşimi. Dipol dipol etkileşimi. Sonraki örneğe baktığımızda CH4, bakın C'nin yapısında ortaklanmamış elektron kalmıyor. Merkez atomda ortaklanmamış elektron kalmıyorsa apolar, ki merkez atom sinop değilse apolardı. Apoları hatırlıyorsanız indüklenmiş dipol diyoruz. İndüklenmiş dipol diyoruz. HF X1Y1 yine söylediğimiz şeylerden biri, hatırlıyorsanız geçmiş ders notunda X1Y1 polardı. Polara dipol diyorduk. Dolayısıyla indüklenmiş dipol dipol etkileşimi. Bakın tamamen bir önceki videoya dayalı. Kim polar, kim apolar, kim iyonik bunu bilmene dayalı. Magnezyum iyonik bir bileşik, kısaca iyon diyoruz. CO2 merkez atom karbon olduğu için apolar, iyon indüklenmiş dipol. C2H6 merkez atom karbon apolar, indüklenmiş dipol, karbon apolar, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Na iyon, suda merkez atom oksijen, bakın merkez atom oksijen olunca dipol oluyordu. Burada dipol dipol. İki soy gaz arasında ilk örnekte verdiğimiz gibi indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Cl iyon su polar, merkez atom O olduğu için polar, iyon dipol. N2 apolar, O2 apolar, element molekülleri apolardı. Dolayısıyla bunlar arasında da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi oluyor. CO X1Y1, X1Y1 şeklinde olan her şey polardı, dipol. BH3'te merkez atom sinop olmadığı için apolar, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşuyor bu da. NH3 polar, dipol, HF polar arasında dipol dipol etkileşimi oluşuyor. Burada bir de hidrojen bağı var ama hidrojen bağının ne olduğunu gördüğümüzde bunu anlayacağız. Şimdilik öyle var deyip geçelim. Yani işlem çok basit. Polar bir bileşikse dipol diyorsun, apolarsa indüklenmiş dipol, iyonsa iyon diyorsun iyonikse. Hangi ikisini karıştırırsan bağın ismi o alıyor. Polarla apoları mı karıştırdın? Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Sırası önemli değil, indüklenmiş dipol dipol de diyebilirsin. Tamam değil mi? Bunu iyice kafamıza yerleştirdik. Konu neye bağlı? Bir önceki ünitede gördüğümüz polarlık, apolarlık bilgisine bağlı.
Daha doğrusu bu ünitenin başında gördüğümüz. Bu ünitenin başındaki polarlık apolarlık bilgisini iyi öğrendiysen bu konuyu da rahatlıkla yaparsın. Hadi bakalım geç. Şimdi dipol. Polar moleküllerde elektronlar dengesizdi. Bak aşağıda HCl'nin şekli var. Klor elektronları daha çok çekiyor. Klorun etrafındaki elektron yoğunluğu daha fazla. Dolayısıyla bu bileşikte klor kısmi negatif yüke sahip. İyonik bileşik olmadığı için tam negatif diyemiyorum. Yani hidrojene göre daha negatif. Hidrojen de klora göre daha pozitif. Yani bu bileşik iki tane kutup taşıyor. İsim de buradan geliyor yani. Dipol. İki kutuplu. Bu bileşiklere kısaca dipol diyoruz. Veya bu bileşiklere kalıcı dipol taşıyan, yani bu iki kutbu kendi karakteri nedeniyle taşıyor. Herhangi biri tarafından taşımıyor. Bu bileşiklere, polar bileşiklere dipol dememizin sebebi o. Polar bileşiklerde artı ve eksi kutup var. İki tane kutup var. Bunlar kalıcı olarak kendi karakterleri nedeniyle bu kutbu taşıyorlar. Anlaştık değil mi? Peki indüklenmiş dipol ne? Şimdi apolar moleküller ve soy gazlarda elektronlar her tarafa eşit dağılmış. Bakın gayet simetrik. Yani herhangi bir tarafın daha fazla eksi, daha fazla artı olması gibi bir şey söz konusu değil. Neden değil? Molekülün özelliği o, apolar. Yükünü dengeli dağıtmış, simetrik bir bileşik. Ancak sen bunu başka bir molekülle etkileştirirsen malum elektron elektronu iter. Bu yüzden elektronlar bileşiklerin ters taraflarında kümelenir. O zaman ne oldu? H artı 2H2 birbirini etkileyerek elektronların bir tarafta kümelenmesini sağladı. İşte bu yüzden buna biz indüklenmiş dipol diyoruz. Yani başkasından etkilenerek iki tane kutup taşıyor. Ve yine bu yüzden buna biz geçici dipol taşıyan veya anlık dipol taşıyan. Tamam, bunda da iki kutup var. Bu da dipol ama bunun kendi karakteri dipol değil. Bu kalıcı olarak dipol değil. Bu başka bir molekülden etkilendiği için geçici, anlık olarak dipol hale geldi. Anlaştık mı? Yani apolara anlık dipol taşıyor, geçici dipol taşıyor, indüklenmiş dipol, etkilenmiş dipol taşıyor dememizin sebebi o. Başka bir maddeden etkilenerek iki tane kutup hale geliyor. Polar madde ise kendi karakteri olarak dipol, yani kendisi zaten yükünü dengesiz dağıtıyor. Anlaştık değil mi? Mantığımız bu. Polara dipol, indüklenmiş dipole, işte apolara indüklenmiş dipol deme sebebimiz bu. O zaman 3 türümüz var. Kalıcı dipol yani polar, indüklenmiş dipol yani apolar ve iyon. İki tane polar molekülü yan yana getirdiğinde dipol dipol. İyonik de poları yan yana getirdiğinde iyon dipol. İndüklenmiş dipol yani apolarla apoları yan yana getirdiğinde indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani diğer adıyla London. İyonik de apoları yan yana getirdiğinde iyon indüklenmiş dipol. Polarla apoları yan yana getirdiğinde de dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşuyor ki bir önceki başlıkta, yani biraz önce bir 10 dakika 5 dakika önce bunu söylemiştik.
Anlaştık değil mi? Hemen örneği verelim. Bakın HCl polar. HCl ile HCl arasında veya farklı da olabilir. HCl ile ne olur? CH3Cl arasında. İki polar arasında dipol dipol var. Tuzu aldın, suda çözdün. İyon dipol. Na iyon su dipol. CO2 ile CO2 arasında veya helyumla helyum arasında indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol veya London var. İyonik bir bileşik NaCl ile CCl4'e etkileştirdin. İyon indüklenmiş dipol. Suyun içinde getirdin, oksijen gazı çözdün. Su ile O2 arasında dipol indüklenmiş dipol. Tamam mı? Hadi gel. Dipol dipol etkileşimi. Neydi dipol? Polar. İki polar molekül yan yana geldiğinde bir polar molekülün artı kutbu diğer polar molekülün eksi kutbunu çeker. Arasında oluşan bu çekime dipol dipol etkileşimi deriz. Saf maddelerde yani bir HCl molekülünün arasında oluşan bu etkileşim HCl'nin erime kaynama noktasını belirler. Ne kadar çok çekiyorsa erime noktası o kadar fazladır. Farklı tür moleküller arasında mesela HCl ile su arasında oluşan bu çekimde ne kadar çözünüp çözünmeyeceğini belirler. Yani suyla HCl arasında güçlü bir dipol dipol etkileşimi oluşuyorsa su HCl'yi iyi çözer. Ama zayıf etkileşim oluşuyorsa bunlar çözülmez. Su da polar, HCl de polar olduğu için arasında oluşan dipol dipol sağlamdır. O yüzden polar maddeler polar maddeleri çözer. Aynı tip etkileşim taşıdıkları için birbiriyle de sağlam etkileşimler oluştururlar. Tamam değil mi? Peki iyon dipol ne demek? Konunun başında yine söyledik. Bakın aynı şeyleri hep tekrar ediyoruz aslında. Mantığı çok basit. İyonik bir bileşiği polar bir bileşikte çözdük. Örneğin tuzu suda çözdük. Tuzun sodyum iyonu suyun oksijen iyonu ile etkileşiyor. Klor hidrojenle etkileşiyor. Yani artı eksi ile eksi artı ile etkileşiyor. Oluşan bu etkileşimleri de iyon dipol etkileşimi diyoruz. Anlaştık değil mi? İyonik maddeler polar maddelerde çözününce iyonlarına ayrışırlar. İyon dipol etkileşimi oluşturan maddede madde komple NaCl olarak çözülmez yani. Na ve Cl olarak ayrışır. Ayrı ayrı suyla etkileşir. Tamam mı? Geç. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol peki London ne oluşuyor? Onu anlatmıştık. İki apolar molekül normalde simetrik. Yük dağılımı simetrik. Ancak sen iki apolar molekülü yan yana getirdiğinde birbirini etkileyerek anlık olarak asimetrik hale getiriyor. Bir yerde elektronları daha çok topluyor. Bu durumda da bu elektronlar kutuplaştırdığı için çekim oluşuyor. İşte buna indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London diyoruz. London arkadaşlar elektronların anlık olarak bir tarafa yığılması sonucu oluşuyor. Bu yüzden London'ı taşıyan moleküldeki toplam elektron sayısı arttıkça bu molekülün kutuplanabilirliği yani çekimi yani erime kaynama noktası artar. Düşün, Fe2 apolar bir molekül. Fe'nin atom numarası 9. Fe2'de 18 elektron var. 2 Fe2'yi yan yana getirdiğinde 18 elektron kutuplanabiliyor. 18 elektron bile şeyin bir tarafına yığılıp onu eksi hale getirebiliyor. Ama florun altında klor, klorun altında broma baktığımda bromun atom numarası 2, 10, 18, 36, 35.
Yani Br2'yi aldığımda 70 elektron bir tarafa kutuplanıyor. 70 elektron kutuplanınca daha çok çekim oluşur. O yüzden unutmayın, London taşıyan moleküllerde toplam elektron arttıkça toplam çekim kuvveti de artar. Burada da anlaştık. London elektronların anlık olarak yığılması olduğu için aslında London apolarlarda yok. Her şeyde var. Yani suda da London var. HCl'de de London var. Polarlarda da var. Sadece onlar da etkili değil. Apolarda etkili. Yani toparlayacak olursak London polar apolar fark etmiyor. Bütün moleküllerde var. Ama polarlarda dipol dipol daha sağlam bir kuvvet olduğu için dipol dipol etkili. London etkili değil. Var ama etkisiz. London hepsinde var. London anlık olarak elektronların yığılmasıyla oluşuyor. Bu yüzden toplam elektron sayın ne kadar fazlaysa bileşiğin kutuplanabilirliği yani erime kaynama noktası o kadar fazla oluyor. Tamam değil mi? Tamam. Geçtik. İyon indüklenmiş, dipol indüklenmiş dipol bu bağların en zayıfı. Bu yüzden iyonun apolarda ve poların apolarda çözülmesi beklenmez. Yani polar polarda çözünür, apolar apolarda çözünür, iyonik madde polarda iyi çözünür. Ancak poların apolarda veya iyonun apolarda çözülmesi beklenmez. Çünkü bu iki etkileşim zor. Bu iki etkileşim zayıftır. Birbirini çok az çeker. Çözülmeyi sağlayamaz. Genelde tabii. Anlaştık değil mi? O zaman polar polarda çözünür. Apolar madde apolarda çözünür ki buna benzer benzeri çözer diyoruz. İyonik bileşiklerde kutup taşıdıkları için iyon taşıyor. Kendileri gibi kutup taşıyan polarda çözünür. Bunların çözünmesi beklenir. Ancak poların apolarda veya iyoniğin apolarda çözülmesi beklenen bir durum değil. Bunları sorduğunda bana çözülmemesi beklenir diyoruz. Anlaştık değil mi? Hadi gel. Son bağımız hidrojen bağı. Arkadaşlar hidrojen bağı dipol dipole çok benzeyen ancak dipol dipolün çok daha güçlüsü olan bir bağdır. Bu yüzden ayrı bir sınıfta inceliyoruz. Nasıl oluşuyor? Bir bileşikte flor, oksijen, azottan biri hidrojene bağlandığında oluşuyor. Yani bileşiğin içinde FH, OH, NH bağı varsa bu bileşiğin molekülleri arasındaki kuvvetine hidrojen bağı diyoruz. Bakın çok dikkat et. Çok dikkat et. En önemli örneğimiz su. Sudaki bu bağ hidrojen bağı değil. Bu bağ hidrojen bağının oluşma şartı. Bu olmalı ki hidrojen bağı oluşsun. Şimdi şu su molekülünü aldın. Yanına bir su molekülü daha yazdım. Bak aynısından bir daha yazıyorum. Şöyle yazdım. Elektronlarını da göstereyim. Şöyle elektronları var. İşte minik kuşum. Şu hidrojenle şu oksijenin elektronları arasında, bu hidrojenle bu oksijenin elektronları arasında oluşan bağ hidrojen bağı. Yani hidrojen bağı moleküller arasında oluşuyor. Zayıf bir etkileşim.
Ancak çok sağlam bir zayıf etkileşim. Hem London'dan hem dipol dipolden daha sağlam. Anlaştık değil mi? O zaman mesela suda var. HF'de var. NH3'te var. Anlaştık mı? C2H5OH'da var. FH, NH, O, FH, NH, OH taşıyan bütün bileşiklerde hidrojen bağı var. Hemen şu alttaki tabloya dikkat etmeni istiyorum. Önemli. London bütün molekül ve atomlarda var ve çok zayıf. Dipol dipol polar moleküllerde var. London'a göre daha sağlam. Hidrojen bağı flor, oksijen veya azota bağlı hidrojen içeren tüm moleküllerde var. Bunların arasında en sağlamı bu. Dikkat et, hidrojen bağı taşıyan bütün moleküller polardır. Polar olduğu için aynı anda dipol dipol taşırlar. London zaten hepsinde var. Dolayısıyla hidrojen bağı taşıyan bir şey hem London hem dipol dipol taşır ama etkili değildir. Anlaştık değil mi? Hatta şöyle bir tablo yapayım mı ben size? Durun şöyle bir tablo yapayım. Dur, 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 dur. Bunları çizmişsindir. Silsem mi? Şöyle kenara alayım diyorum. Silmeyeyim diyorum. Görmüş olursun hem. Şunu da şuraya aldık. Tamam. Tamam. Şimdi 3 tane etkileşimimiz var değil mi? London, London, dipol, dipol ve hidrojen bağı. Molekülleri nasıl gruplandıralım? Apolar moleküller, polar ama hidrojen bağı taşımayan polar moleküller. Üçüncüsü de hidrojen bağı olan polar moleküller. Onu da aynı yazalım. Polar ama hidrojen bağı var. Hidrojen bağı polarlarda olmaz arkadaşlar. Hidrojen bağı varsa polardır. Unutma. Şöyle bir tablo oluşturayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraya da şunu çekelim. Şuraya da şunu çekelim. Mis gibi oldu. Bak, bak. Şimdi apolarlarda sadece London var arkadaşım. Apolarlarda dipol dipol ve hidrojen bağı yok. Polarlarda hidrojen bağı olmayan polarlarda hem London hem dipol dipol var. Hidrojen bağı olan polarlarda hem London hem dipol dipol hem hidrojen bağı var. Bunlarda hidrojen bağı yok zaten söyledik. Burada dikkat etmen gereken şu. Polarda London etkili değil. Etkin değil. Niye? Dipol dipol London'dan daha sağlam, sağlam olan bağ etkilidir. Hidrojen bağı taşıyanlarda da hem London hem dipol dipol hem London hem dipol dipol etkili, etkili değil. Çünkü daha sağlam var hidrojen bağı. Mantığımız bu. Hidrojen bağı taşıyan polar bileşikler bütün etkileşimleri içerir. Normal polarlar hidrojen bağı taşımıyorsa sadece dipol dipol ve London içerir. Apolar moleküller ve soygazlar sadece London içerir. Onlar diğerlerini içermez.
Tamam değil mi? Oturdu mu? Eğer öncekileri biliyorsan oturmuştur. Hadi gel Milli Eğitim 4-4-2 AYT TYT testlerinden biraz çözelim. Na iyon. Hatırlıyorsan su polardı. Merkez atomu Sinop olan her şey polardı. Polara dipol diyorduk, iyon dipol. Element molekülleri apolardı. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London. H2S merkez atom Sinop polar. X1Y1'de polardı. Dipol dipol. H2O polar, NH3 polar ama bak fondan biri hidrojene bağlanmış. Fondan biri hidrojene bağlanmış. Hidrojen bağı var. Doğru. CH4 apolar arkadaşlar. Merkez atom karbon apolardır. Merkez atom sayısı az olan atomun Sinop olması lazım polar olması için. Dolayısıyla burada dipol dipol değil, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. İndüklenmiş dipol dipol de diyebilirsin. Önemli. Sırası önemli değil yani. Biri polar, biri apolar. Tamam değil mi? Bak. Eğer bir önceki konuyu biliyorsan burası çok kolay. Hangileri arasında hidrojen bağı yoktur? Bak fondan biri hidrojene bağlanmış. Fondan biri hidrojene bağlanmış. Fondan biri hidrojene bağlanmış. Fondan biri hidrojene bağlanmış. Ama bak hidrojenlerin hiçbiri F'ye bağlanmamış. Hidrojen ve florun aynı bileşikte olması yetmez. Birbirine bağlanması lazım hidrojen bağı oluşması için. Peki hocam bunda hangi bağ var? Bu polar. İkiden fazla atom içeren her şey polardır. Polar olduğu için bunda dipol dipol etkileşimi var. Hidrojen bağı yok. Tamam değil mi? Hadi gel. Ne diyor? H2O, CH4, H2S. HCl, X1, Y1 polar. Polar polar arasında dipol dipol. H2O da polar. Polar polar arasında burada da dipol dipol var. Hidrojen bağı oluşması için arkadaşlar ikisinde de hidrojen bağı olması lazım. Suda hidrojen bağı var da HCl'de yok. O yüzden HCl ile su arasında hidrojen bağı oluşmaz. HCl polar, CH4 apolar, dipol indüklenmiş dipol. Burada da yine hidrojen bağı oluşmaz çünkü fona bağlı olan bir hidrojen yok. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. 2 ve 4'te hata yapılmış. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenin mutlaka fondan birine bağlı olması lazım. Flor, oksijen, azottan birine bağlı olacak. Yoksa hidrojen bağı olmaz. Hangisinde London kuvvetine ek olarak başka etkileşimde içerir? London apolar moleküllerde ve soy gazlarda. Apolar, apolar, apolar moleküllerde ve soy gazlarda sadece London var. Polar moleküllerde ise ikiden fazla türde atom içeren her şey polardır. Hem dipol dipol hem London var. London dışında başka etkileşimde içeriyor yani. Tamam değil mi? Hadi gel. Bak su polar, NaCl iyonik. Burası iyon dipol. 1 ve 3 iyon dipol etkileşimi. Ancak 2 ile gösterilen suyun içindeki oksijenle hidrojenin etkileşimi. 2 ile gösterilen arkadaşlar kovalent bağ, kovalent bağ. 2'deki kovalent bağ. O güçlü etkileşim. Hadi bakalım. 1 ve 3 elektron alışverişi. Hayır. Hayır öyle değil. Arkadaşlar dipol dipol London, hidrojen bağı bunlar zayıf etkileşim. Bunlarda elektron alışverişi, ortaklaşması falan yok. Bileşikte anlık olarak oluşan kutupların birbirini çekmesi.
2 numaralı etkileşim neydi? Kovalent bağ 40'tan büyüktür. Evet, kuvvetli etkileşimleri kırmak için çok enerji gerekli. 1, 2, 3'ün oluşumu kimyasal bağdır. Hayır arkadaşlar, sadece 2 kimyasal bağdır. 1 ve 3 kimyasal bağ değildir. Yanlışı sorduğu için cevap 1 ve 3. Kimyasal bağ dediğimiz iyonikler, kovalentler vesaire. Bunlar kimyasal bağ. 2 kimyasal yani 1 ve 3 fiziksel etkileşim. Tamam değil mi? Hadi gel bak, burada fondan biri hidrojene bağlanmış. Bu hidrojen fonla çekiyor. Bu hidrojen bağı. Bu hidrojen bağı. Ama bu hidrojen bağı değil. Çünkü bak şu hidrojen fona bağlı değil. Hidrojen bağı yapan hidrojenin fona bağlı olması lazım. Bu iki polar arasındaki çekim. Dipol dipol. Bir normal kovalent bağ zaten. O normal kimyasal kovalent bağ. O zaman güç en güçlü 1, sonra 2, sonra 3. Hatırlıyorsanız hidrojen bağı hem dipol dipolden hem London'dan fazla demiştim. Cevabımız 1 büyük, 2 büyük, 3. 1 zaten güçlü. 1 çok çok büyük yani. NH3, bak NH3'ün merkezinde elektron var. Bu elektron olanlar polardır ki fondan biri hidrojene bağlanmış. Hidrojen bağı içeriyorsa polardır. Merkez atomda hiç elektron yok, apolardır. Molekül içi bağlar polardır. Evet, farklı atom bağ yapınca bağ polar oluyor. Bak molekül içindeki bağlardan bahsediyor. Molekülün kendisine değil, dikkat et. Suda su molekülleriyle hidrojen bağı oluşturarak çözünür. Evet, bir su molekülleriyle hidrojen bağı oluşturur da iki oluşturmaz. İki de fona bağlı hidrojen yok. Apolar bir de apolarda hidrojen bağı oluşmaz ki. Moleküller arasındaki baskın etkileşim London değil, burada hidrojen bağı soldakinde. Sağdakinde London. Anlaştık mı? London sadece apolar moleküllerde ve soy gazlarda etkilidir. Hepsinde var ama apolar molekül soy gazda etkili, polarlarda etkili değil. Ne diyor? Hangileri ortaktır? Yalnız bir ortak. Bu neymiş? Ardışık aynı grup elementleri. Aynı grup arkadaşlar, aynı grup elementleri. Eğer bu grup 7A gibi bir grupsa bunlar apolar molekül. P2, Cl2, Br2, 2. Apolar molekülde toplam elektron sayısı arttıkça London arttığı için erime kaynama noktası artar. Yani X burada, Y burada, Z burada, K burada. X'in toplam elektron sayısı en az olduğu için London'ı en az. London toplam elektronla doğru orantılıydı. Elektron arttıkça daha kolay yığılıyordu. Bu yüzden erime noktası da düşük. Hadi gel bakalım. X7A grubunun ilk elementine aitse, yani bir ikinci periyottaysa 3, 4, 5. periyot oluyor. Hayır, yanlış. X birinci periyot soy gazıysa, X birinci periyot soy gazıysa hop. Hemen burası 1, burası 2, burası 3, burası 4. Z 3. periyottadır. Evet, doğru. Doğru. X ve Y polar moleküller ise yoğun fazda Y'deki London kuvvetleri ne? X ve Y arasında. Evet, Y'nin London'ı daha fazla, erime noktası daha fazla, elektron sayısı daha fazla, elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri daha fazladır arkadaşlar. 2 ve 3 doğru, 1 yanlış.
Geç. Bakın burada bileşiklerin aynı gruptaki bileşiklerin erime kaynama noktası verilmiş. London toplam elektron sayısıyla doğru orantılı olduğu için bakın toplam elektron sayısı arttıkça London artmış. NH3 buna uyuyormuş çünkü NH3'te hidrojen bağı var. Hidrojen bağı en güçlüsü. Moleküllerin hepsi kalıcı dipoldür. Evet arkadaşlar 5A olduğu için 5A 1, 2, 3, 4, 5. Şurada kalan fazla elektrondan dolayı kalıcı olarak dipoldür, polardır. Amonyağın kaynama noktasının farklı olmasının sebebi hidrojen bağıdır. PH3 polar, polarlar suyla dipol dipol yapar. Apolarlar dipol indüklenmiş dipol yapar. Hidrojen bağı taşıyanlar da suyla hidrojen bağı yapar. Çünkü suda hidrojen bağı taşıyan bir madde. O zaman bence güzel oldu. Böyle biraz kafamızda yerleşti. Ne dipol dipol, ne London, ne işte hidrojen bağı. Eğer bu polarlık apolarlık merak ediyorsan, yapamadıysan bir önceki videoya dön. Onu da iyice öğren. Bu yazılıda kesin karşına çıkacak. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.